Tekrardan merhabalar. Diğer bölümümüzde hac yapan insanların belli şartları taşıdığını söylemiştik. Şimdi tamamının şartlarını taşıdığımızı düşünelim ve hemen haccın kavramlarıyla başlayalım. Haccın kavramlarını kısaca böyle bir göz aşinalığın olsun. Bunları tek tek işleyeceğiz seninle. Birincisi şu, yeryüzünde yapılan ilk mabet yani Kabe. Kabe bizim için kutsal olmasının amacı şu, Allah Kabe'yi yeryüzünde ilk inşa etti ve onun koruyuculuğunu yaptı. Yani şöyle düşüneceksin. Şimdi bizim ilk mabedimiz, evimiz nasıl bizim için önemli ya. Allah da yeryüzünde yaptığı ilk mabedi koruyor. Üç tane bizim için özel mekan vardır. Bunlarda yapılan ibadetler bizim için çok önemli. Birincisi Kabe, ikincisi Mescid-i Aksa, Kudüs'te yani Filistin'de bulunan. Üçüncüsü ise Mescid-i Nebevi, Peygamber Efendimizin kabrinin olduğu Medine şehrinde olan. Şimdi Kabe'yi hemen görüyorsun. Kabe başlangıçta dikdörtgen şeklindeydi. Hani şu gördüğün yer var ya, şu an çizdiğim yer başlangıçta buranın içerisindeydi. Ama insanlar başta bunu yaptıktan sonra malzeme yetersizliği oluyor ve şunu diyorlar. Diyorlar ki aslında biz burayı biraz dışta mı bıraksak? Çünkü herkes buraya giremez. İleride insanlar İslam orada namaz kılmak istediklerinde ya da ibadet yapmak istediklerinde burada izdiham oluşabilir. Şurada bir boşluk bırakalım, o boşlukta namaz kılsınlar. Yani malzeme yetersizliğini mantıklı bir şekilde belli bir küçük bir hareketle onu düzenliyorlar. Tabii ki de bizim için önemli şu, Kabe'yi bize göre inşa eden Hazreti İbrahim ama ilk inşa eden, yeryüzünde ilk inşa eden Hazreti Adem'dir. Çünkü ilk insan ve ilk dünyaya inen kişidir, ilk evi yapan kişidir. Şimdi Hazreti İsmail ve İbrahim'in yaptığı biz bu ibadeti şöyle devam ettiriyoruz. Biz bu ibadeti ilk başlarda ihram adı altında, tamam mı? Hani ihram adı altında giyeceğiz. Hemen başlayalım ihramla o zaman. İhram sözlükte yasaklamak, haram kılmak anlamlarına görüyor. Yani şu düşünün, kısacası şu. Giydiğimiz giysi, o beyaz giysiler ya da kadınlar farklı da giyinebiliyorlar ama genelde beyaz giyiyoruz. Beyaz dikişsiz giysilere biz diyoruz. İki tane parçası var erkekler için. Bir tanesi alt tarafını, bir tanesi ise üst tarafını kapsayacak şekilde. Şimdi bu kolu açıklığın sebebi şu. Peygamber Efendimiz Müslümanların güçlü görünmesini, müşrikler tarafından bir korku salıyor. Diyor ki omuzlarınızı açın diyor. Siz Medine'ye gittiğinizde güçsüz olmadığınızı, aksine daha çok güçlendiğinizi görebilirsiniz diyor. Ama bazı insanlar tamamen kapatıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Erkekler için ihram kıyafeti zorunlu. Kadınlar için ise geniş giydikleri sürece, yani ellerine dirsekler böyle bilek hizasından, yüzlerinden saç bitiminden çene altına kadar ve ayaklarını ayak bileklerine kadar, yani normal bizim kapalıktaki tesettürü bozmayacak bir şekilde bu kıyafetleri giyebiliyoruz. Yani geniş Giydiğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok ama genelde bizim ülkemizden gidenler beyaz bir kıyafet giyebiliyorlar. Buradaki amaç şu, insanları din, cinsiyet, mezhep ayrımı yapmadan bir kabul etmek, tamam mı? Peki bu kıyafetleri giydikten nasıl giyeceğiz? Gusül abdesti alacağız. Gusül abdestten sonra hac veya umre adı altında niyet edeceğiz. Yani şöyle, niyet ettim Allah rızası için umre veya niyet ettim Allah rızası için hac yapmaya diye başlayacağız. Ve kıyafeti giydikten sonra ihram yasaklarımız başlayacak. İhram yasaklarımız şunlar: saç, sakal, bıyık kesmek, bitkilere ve hayvanlara zarar vermek, güzel koku sürmek, insanlarla kavga etmeyi bırakın, insanlarla tartışmamız bile yasak. Bunun amacı şu, özellikle bu saç, sakal, tırnak biraz kafanızı karıştırabilir. Ama biz sonuçta temiz olmamız gerekiyor. Allah bizim için günlük hayatta temiz giyinin, temiz kokun diyor. Bunun amacı şu, Allah'a daha çok ibadet yapabilirsiniz ve dünyevi işler sizi yormasın diye yapılan küçük bir şey. Çünkü ibadetleri yapılırken dinlenmeniz gerekiyor. Yorgun olabiliyorsunuz. Bu yorgunluğunuzu normal günlük bir işte değil de oturarak sakin bir şekilde yapabilirsiniz diye. Şimdi biz peki bu kıyafetleri ne zaman giyeceğiz? Biliyor musunuz ne zaman giyeceğinizi? Evet. Mikat adı altındaki bir bölge var. Bir kapı gibi düşünebilirsiniz. O kapıdan dışarıda istediğimiz kıyafetleri giyebiliyoruz. Şu kapıdan itibaren, şöyle göstereyim. Şu kapıdan itibaren, şuradan itibaren artık biz bu kıyafetlerimizi ihram kıyafetini giyerek yapmamız lazım. Hac ibadeti için gidersen. Ama normal ziyarette fark etmiyor. Kapılarımız bunlar. Eskiden daha fazlaydı ama şu an günümüzde bunlar kullanıyor. Ve biz Türkler ya da Suriye'den giden insanlar, Suriye, Irak çevresinden gidenler ise Cuhfe kapısını kullanıyor. Çünkü uçağımız direkt oradan iniyor ve orada indikten sonra isteyen insanlar evlerinde ihram kıyafetini giyip de gelebiliyorlar. Herhangi bir sorun yok. Ama orada ben giymek istiyorum diyen insanlar için orada gusül abdesti alacakları bir yer, ihram kıyafetlerini giyebilecekleri bir yer var. Oradan sonra kafileler arabalarla otele götürüyorlar. Otelden sonra da ibadette dinlendikten sonra ibadetleri yapmak için toplanıyorlar ve ibadetler yapılıyor. Diğer bir maddemiz ise şu. Ben burayı sileyim. Şaft ve tavaf. Şaft ve tavafı şöyle göstereyim sana. Kabe'nin üzerinden göstereyim. Şimdi bizim Hacer Esved taşı dediğimiz bir taş var. Bu taşın özelliği şu. Yeryüzünde cennetten indiği söylenilen ya da rivayet edilen taşın adıdır. Bu taş normalde başta siyahken insanların günahlarından, insanların kusurlarından dolayı siyahlaştığı söyleniyor. Yani beyazken siyah oluyor. Bu taşın bizim için önemi şu. Biz bunu bir nevi başlangıç gibi göreceğiz. Bu noktayı sağ, solumuza aldıktan sonra buradan itibaren döneceğiz böyle. Bir dönüşümüze biz şaft diyeceğiz. Hatta tam döndüreyim şöyle. Bir döndüm. Buradan itibaren şaft oldu. Bunu 7 tane yaparsam ise buna da biz tavaf diyeceğiz. Şöyle düşünün, hani matematik yapalım isterseniz. Sizinle bir matematik yapalım.
Şurayı sileyim. Kalemi de alayım. Bir tanesi şaft. 7 şaft bir tavaf ediyor. Ha, şunu düşünebilirsin. Ben o zaman 7 defa tavaf ettim mantığına girebilir misin? O zaman ne olur? Bir tavaf 7 ise 7 ile 4'ü çarparsın. Böyle bulabilirsin ama buna gerek yok. Allah şunu söylemiş. 7 defa dönüş yaptıktan sonra tavafın bitiyor. Zaten bu kadar çok da seni yormaz, tamam mı? O kadar zor değil. Çünkü o kadar oradaki huzur ve mutluluktan yorgunluğun olmayacak. Biraz kalabalık bile olsa dilersen üst bölümler de var. Oralardan da tavaf yapabiliyorsun. Yani altta olma zorunluluğun yok, tamam mı? Üst bölümlerden de 2-3 kat var. Oralarda rahat bir şekilde dönüşlerini sağlayabiliyorsun. Hacer-i Esved taşından bahsettik. Bazı kaynaklar işte yerden 1,5 metre, 30 santim çapında diye söylüyor. Bunları ezberlemene ya da anlamana gerek yok. Sadece o taşın cennetten geldiğine ve bizim için hac ibadetinde veya umrede başlangıç olduğunu bilsen yeterli. Şu gri noktası şundan dolayı koruma amaçlı. Oranın başlangıç olduğunu, yani uzakta olan bir insan orayı gördüğünde başlangıcı ya da durabileceği noktayı görsün diye. Şurası Hacer-i Esved taşı, tamam mı? Hatta bazı insanlar tavaftan sonra oraya dokunmak istiyorlar bir dönüşte. Herkes dokunamayacağı için uzaktan yapabilirsin. Yani insanlara sırf o ibadeti yapacaksın, oraya dokunacaksın diye o insanlara zarar vermemiz dinen daha zararlı ve doğru olmayan bir şey. Uzaktan da selam verseniz herhangi bir sıkıntı olmaz. Diğer şeyimiz ise Safa ve Merve. Safa ve Merve'yi böyle göstereyim sana. Şimdi Safa ve Merve'nin özelliği şu. Safa dediğimiz tepe, tepeden başlayacak. Şuradaki iki tane tepecik var. Şuradaki iki tepecik şu. Hacer annemiz ve İsmail İbrahim Aleyhisselam tarafından Mekke civarlarında bir yere bırakılıyor ve İbrahim Aleyhisselam geri dönüyor. Bunun amacı şu: İbrahim'in diğer eşi Sare annemiz Hacer'in bir çocuğu olunca buna üzülüyor, kıskanıyor. Çünkü kendisinin yıllar boyunca çocuğu olmuyor. Hacer annemizin çocuğu olunca onu göndermesini istiyor. Çünkü ben onu görmek istemiyorum diyor ve gönderiyor. İbrahim Aleyhisselam da buraya, bu civara getiriyor ama başlangıçta burada hiç kimse yok. Böyle çölün ortasında kaldığınızı düşünün. Ve orada erzakları var ama erzakları bir süre sonra bitiyor. Hacer annemiz ise ne yapıyor? Bebeğini şuraya koyuyor ve Safa tepesine çıkmaya başlıyor. 3 defa Safa'da, 4 defa da Merve'de dolaşıyor ama bunu bilgin. Şimdi buraya geldi, bu tepede bekledi. Tabii burası şu an böyle küçük bir şey gibi gözüküyor ama eskiden büyükmüş. Çünkü bu şeyler yok, tamam mı? Bu yüksek katlar yok o zaman. Normal bir tepeymiş gibi düşüneceğiz orayı. Oraya gittiğinde şunu görüyor. Bakıyor ki sağına bakıyor, soluna bakıyor, hiçbir şey yok ama çocuğu, bebeği ağlıyor. Hemen koşa koşa hızlı hızlı geri geliyor çocuğun yanına. Sonra aynı şeyi Merve'de yapıyor. Merve tepesinde de aynısını yapıyor ve gidiş geliş yapıyor. En son Merve tepesinde ise sağına soluna bakarken bir de bakıyor ki İsmail'in ayak ucunda bir tane su geliyor. Ve suya bunu söylüyor. Zem, zem.
diyor, tamam mı? Zemzem diyor. Yani onun dilinde dur dur demek. Yani suya sen dur dur diyor. O kadar seviniyor ve o ibadetten sonra artık o suyun adı zemzem suyu oluyor. Zemzem suyunun şöyle bir özelliği var. Bulunduğu civarda diğer suların tamamı asitli ve yakıcı madde. Ama zemzem suyu öyle değil. Zemzem suyun içerisinde o asitli suların yanında çok fazla mineral getirdiği için çok fazla iyi bir insanlara vitamin kaynağı olabiliyor. Ve zaten bizim için de kutsal olmasının sebebi bir peygamber hanımının bu suda sevilmesi ve bu suyun da o civarlarda sadece temiz olarak kullanılması önemli bizim için. Bazen insanlar şunu yapıyor, o taraflardan gelenler bir böyle getiriyorlar, bir küçücük içiyorlar ama evlerinde bereket olsun diye bulundurabiliyorlar. Bazıları temizlik yapabiliyor. O da normal bir su. Sadece onun özelliği o civarda sadece içebilecek tek su olması. Say ise şu. Her gidiş dönüşümüz var ya, toplam 7 defa gidiş dönüşümüze biz say diyoruz. Nasıl ki Kabe'nin etrafında dönüştüğümüze biz tavaf dedik ya 7 defa dönmeye. Burada da 7 defa gidiş gelişe say diyeceğiz. Hemen diğer slayta geçelim. Arafat ise şu. Mekke'nin doğusunda bir bölgenin adıdır Arafat. Bu Arafat da haccın farzlarından biri. Şimdi haccın farzı şu. Eğer o ibadeti yapmazsan Allah tarafından ceza işlem oluyor. Yani Allah'ın kesinlikle emrettiği şeyleri biz farz diyoruz. Farz ibadetlerinden biri ve zorunlu yapmamız gerekiyor. Şöyle düşüneceksin şuraya, hemen Arafat'ı şöyle göstereyim. Buranın böyle öğlen vakti buraya biz topluca kafilelerce gideriz ve orada akşam namazına kadar bekleriz. Akşama kadar orada herhangi bir süre içerisinde beklemezsek bizim haccımız kabul olmuyor ve ileriki bir yılda veya bir iki yıl sonra bu haccı yerine getirmek zorundayız. Burada öğlen ve biraz sarıyla yapayım. Öğlen ve ilkin namazlarımız kalıyor değil mi? Öğlen ve ilkindi. Şimdi Allah diyor ki sen burada bana tövbe et. İnsanlara tövbe ediyorlar. Topluca böyle, tamam mı? Zaten bu Kurban Bayramı'nın öncesine gelen bir zaman olduğu için oradan sonra da kurban ibadetini göreceğiz. Şimdi öğlen ve ilkindi namazlarını burada diyor ki Allah sen diyor öğleden önce, öğleden sonra yapacağız ya biz bu beklemeyi. Öğlen vaktinde ilkindi ile öğlen namazını birleştir. Cem birleştirme demek bizde. Cemi takdim. Öne al. İlkindi namazını biz öne alıyoruz ve bu öne almak zorunlu. Yani bizim kendi isteğimiz değil. Ama şimdi burada yaşayan ya da bu ibadeti yapanlar sadece zorunlu. Yani orada hac döneminde ben evimde şu an mesela buradayım, Mekke'de değilim. Benim için zorunlu değil. O insanlar için zorunlu. Çünkü bir nevi Allah diyor ki orada bana tövbe et diyor. Başka hiçbir şey yapma. Bir de vakfe dediğimiz bir şey göreceksiniz. Vakfe şu, beklemek demek, tamam mı?
Kafan o kadar korkmasın sana. Müzdelife ve Arafat vakfesi var. Müzdelife'de beklemek, Arafat'ta beklemek. Şimdi Arafat'ı gördük. Dilersen Müzdelife ve Mina'yı görelim. Müzdelife'de şu. Şimdi biz öğlen vaktinden, öğleden sonra akşama kadar, akşam böyle tam güneş batıncaya kadar Arafat Dağı'nda bekliyoruz. Orada topluca böyle sanki mahşer alanı gibi. Mahşeri hatırlıyorsun değil mi? Toplantı alanı gibi. Orada hepimiz bekleyip dua ediyoruz. Daha sonra akşamdan yatsıya kadar ise, hatta yatsı değil, akşamdan sabaha kadar güneş böyle doğuncaya kadar Müzdelife dediğimiz bir yerde beklemek zorundayız. Buna da biz Müzdelife vakfesi dedik. Müzdelife vakfesine şunu yapacağız bu sefer. Hani biz öğlen ve ilkindi, öğlen namazında erkenden kılmıştık ya. Şimdi akşam namazı mı fazla sence, yatsı namazı mı daha uzun süreli? Değil mi? Akşam namazı değil, yatsı namazı. Akşam namazı ve yatsı namazını biz birleştireceğiz ve bu birleştirme de öğlenle ilkindi gibi zorunlu. Buna da cemi tehir ya da tahir diye de geçiyor. Cemi tehir. Geriye atma demek. Yani akşamı kılmıyoruz, yatsıyla birlikte kılacağız. Bunun amacı da şu, çünkü biz Arafat'tan Müzdelife'ye doğru gittiğimiz için, yürüyerek gittiğimizden dolayı kaçırabiliriz bundan dolayı. Allah diyor ki ben sana kolaylık sağladım. Yatsı namazına başladığı, yatsı başladığı andan itibaren orada birlikte bunları kılabilirsin. Şimdi burada şunu yapacağız. Sabaha kadar ibadet yapabilirsiniz, Kur'an okuyabilirsiniz. Hatta bazı insanlar yorulduğu için uyuyabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntısı yok burada. Orada sadece beklemen lazım. Yani yaratıcı için belli bir vakit orada ibadetle meşgul olup oradaki insanlarla birlikte topluca dua etmek, affetmek için. Hatta oradaki giden insanlara biz ne diyoruz? Arafat'ta ve Müzdelife'de bizim için dua et. Çünkü belki orada toplu yapılan ibadet de bizim duamız kabul olabilir. Şimdi bir de bizim Mina dediğimiz bir yer var. Şimdi Mina dediğimiz olay şu. Hemen buradan görelim. Şimdi Mina bayramın birinci gününe denk geliyor, tamam mı? Tam bizim Arafat ve Müzdelife vakfemiz Kurban Bayramı'ndan bir gün önce. Biz buna da Arife ya da Arife günü diyoruz. Arife günü öğleden akşama kadar biz Arafat'taydık. Akşamdan sabaha kadar, yani bayramın birinci gününe kadar Müzdelife'deyiz. Bayramın birinci günü ise şunu yapacağız. Biz şeye doğru gideceğiz. Kabe'ye doğru hareket etmemiz lazım. Mina'ya doğru yürüyoruz. Ondan sonra biz Mina'da şunu yapacağız. Bayramın birinci gününden itibaren 3 tane böyle taş göreceksin, tamam mı? Bu birinci taş, bu Bu ikinci taş, bu da üçüncü taş. Bunların boyutlarına bakacaksın. Bir tanesi çok büyük, bir tanesi orta, bir tanesi de küçük. Bunun amacı şu. İbrahim Aleyhisselam uzun yıllar Sare annemizden çocuğu olmadı ya. Şimdi Hacer'le evlendi. Dedi ki eğer ki benim bir çocuğum olursa ve erkek çocuğu olursa onu Allah için kurban edeceğim. Yani onu öldürecek diye bir yemin yapıyor. Allah bunun vaadini gerçekleştiriyor. Yani bunu yapıyor ama İbrahim Aleyhisselam unutuyor. Ve çocuğunu da biliyorsunuz ki Kabe civarlarında, Mekke civarlarında bir yere bırakıyor çocuğuyla eşini. Bir gün rüyasında Hazreti İbrahim'e bu sözü hatırlatılıyor ve İbrahim Aleyhisselam uyanır uyanmaz koşa koşa evladının ve eşinin yanına gitmeye başlıyor. Bu gelişine itibariyle olayı anlatıyor. Hacer annemiz, İbrahim Aleyhisselam ve İsmail ise bu emri yerine getirmek istiyor. İlk şeytan şuna gidiyor, İbrahim'e gidiyor. Diyor ki ey İbrahim, dün gece görünen bendim, asla bunu yapma. Sence Allah sana bir peygamberine veya bir cana kıyman için yasak koymuşken senin neden canından olan bir yavrunu öldürmeni istesin? Bunu ben yaptım. İbrahim Aleyhisselam onu kovuyor. Aynı şeyi bu sefer bakıyor ki buradan fayda yok. Hacer annemizin yanına gidiyor. Hacer annemize de şunu yapıyor. Ey Hacer, kocan delirdi ya da kocanı işte oğlunu kurtar. Kocan böyle bir şey yapmak istiyor. Bunu ben yaptım. Eşine inandıramıyorum diye. Hacer annemiz de yanından kovuyor. Ve İsmail'e gidiyor. Annem ve baban seni Allah için değil, ben rüyalarına girdim ama onlar seni cinayete kurban gidecekler. Böyle bir durum yok. Allah böyle bir emir vermedi diyor. İsmail Aleyhisselam da kovuyor. Şimdi günümüzde biz bunu şeytan taşlama diye görüyoruz. Mina dediğimiz olay şeytan taşlama. Şimdi biz toplam 7 tane taş alıyoruz ve bunları sizce Arafat'ta mı yapıyoruz, Müzdelife'de mi? Hangisinde uzun kalıyorduk? Müzdelife'de değil mi? Çünkü akşamdan sabaha kadar oradayız. Müzdelife'de küçük küçük taşlar toplanıyor ve bu cemrelere 7 tane taş atıyoruz. Ama bu taşlar böyle kafamız kadar değil, tamam mı? Küçücük böyle fındık kabuğu kadar, hatta ondan bile küçük, böyle küçük küçük taşları atıyoruz birinci gün şeyler. Bu 4 gün boyunca Mina'da geçirmek bizim için sünnet. Yani Peygamber Efendimizin yaptığı, emrettiği bir şey. Peygamber Efendimiz burada yaptığı için biz 4 gün boyunca, yani kurban hani hatırlarsın 4 gün tatil oluyor değil mi Kurban Bayramı'nda? Kurban Bayramı'nın 4 günü boyunca Mina'da geçiriyoruz. Mina'nın özelliği de burası. Bakalım. Şimdi burada şöyle kavramları gördük. Kavramlar biraz kafanı karıştırabilir ama ben bunları zaten haccı anlatırken işte şurada olduğumuzu, burada olduğumuzu söyleyeceğiz. Şimdi normalde bu konuları şöyle anlatıyorlar. Sadece tanımlarını yapıyorlar, resim göstermiyorlar. Direkt hac şöyle şöyle yapılır diyor. Ama sen bunları gittiğin zaman aa şu şuydu, bu buydu demeden yaparsan biraz zorluk çekiyorsun. İnşallah görsel olarak gördüğünde aa bu buydu, şu şuydu dediğinde senin kafana tam oturur bu mevzu. Şimdi haccın yapılışı şu. Haccın farzlarını görelim. Yani Allah'ın emrettiği yer. İhrama girmek, Arafat'ta beklemek ve ziyaret tavafı. Ziyaret tavafı şu. Müzdelife'den ve Müzdelife dönüşü var ya. Müzdelife dönüşünden sonra biz geleceğiz. Kabe'ye, Mekke'ye geleceğiz. Kabe'de dönüş yapacağız. Hani bir dönüş şaftı, 7 dönüşte tavaf ya. İşte 7 defa Kabe'nin etrafına dönmek bizim için farzdı. Bunu yapmak zorundayız. Vacip ise şu. Allah'ın kesin olarak farz kadar emretmediği ama yapmak zorunda olduğumuz şeyleri de biz vacip diyeceğiz. İhram kıyafetindeyken kıyafetini mikatta veya mikattan önce giymek, say yapmak, hani bu Safa Merve tepesi arasında 7 defa gidiş dönüşe, Müzdelife'de beklemek, cemrelere taş atmak, veda tavafı ve ihramdan çıkarken saç, sakal, tıraş olmak. Erkekler için herhangi bir sıkıntı yok ama kadınlar şimdi tesettürlü oldukları için küçük bir yerden böyle hafif de olsa saçlarının uçlarından veya şu ön taraftan bir bölümü bile kopardıklarında ihramdan çıkmış oluyorlar. Diğer ise sünnetlerine gelmemiz lazım. Haccın sünnetleri kudum. Kudum şu, şimdi biz hatırlar mısınız? Cuhfe'den indik uçakla, kıyafetlerimizi giydik. Sonra bizi otele götürdüler otobüslerle. Otele gittikten sonra Peygamber Efendimiz hani Mekke'ye geldiği zaman ilk ne yapıyor? Kabe'ye bir dönüş yapıyor, Kabe'yi bir selamlıyor. İşte biz de otelden gittikten sonra hemen herkesle birlikte Kabe'yi ziyaret ediyoruz ve Kabe'ye dönüyoruz. Hatta şu söyleniyor. Her kim ki Kabe'yi ilk defa gördüğünde yaptığı duanın hemen kabul olacağını söylüyor. Bundan dolayı insanlar şunu yapıyor. Hac kafilesine gittiğiniz zaman başkan şunu söyleyecek. Birazdan Kabe'nin kapısını göreceğiz. Ora açıldığında doğru düzgün dualar yapalım. Yani bir insana kötülük beslemeyelim. Hatta genel için dua edin. İnsanların affı için, ahirette Allah'ın tüm insanlara merhamet etmesi için dua edelim diye söylüyorlar. Ha, korkma sakın. Aa, ben unutursam orada hatırlatıyorlar, tamam mı sana hacca giden insanlar? Hac için bilgilendirme yapmak. Bunu genelde hac kafilesinin başkanı ya da oradan sorumlu insanlar yapıyor. Ya da sen birini gördün, yanlış yapıyor ya da bilmiyor. Ona yardım etme. Bu da bir sünnet. Mina'da kurban günleri 4 gün geçirmek. Bu da bir sünnetimiz. Şimdi haccın çeşitleri var. Dilersen biraz yoruldun, biraz dinlenelim istersen. Daha sonra haccın çeşitlerine devam edelim.